Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P E S oynuyoruz. Kadrom bu şekilde. Yine aynı kadro, klasik. Hız kesmeden rakibi bulalım. Rakip gelince geleceğim. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan atacak. Üçüncü klasmandan attı. Kolektif gücü de yüksek gibi. Şöyle bir dört beş epik vardır herhalde kadrosunda. Bir bakalım. Gelirse. Hop. Şöyle takım bizim böyle kalsın. Neymar. Şöyle bir Neymar girer yedekten. Of. Forvet'teki adam beni çok korkuttu ya. O ne ya abi. Haksız reka- rekabet ya. Rummenigge'nin olduğu maçta haksız rekabet vardır. Ne yaptı? Beckham mı aldı? Beckham aldı. Ve iyi kadrosu var, iyi kadrosu var. İyi de bir oyuncu gibi. Böyle bir kadro kuruyorsa iyi oyuncudur. Verdi hazırı. Bakalım rakip başlayacak. Ay. Hadi bakalım. Şöyle şunu üstü alalım da sıkıntı olmasın. Ee, rakip başlıyor şöyle. Kimi çekelim? Mbappe'yi bir çekelim. Kimde? Mbappe'yi çekelim şöyle geri. Tamamdır. Santra kullanmamayı tercih etti. Çok pres yapmayacağım. Sadece açılarını kapatacağım. Şurayı kapatayım. Aldık Pirlo'yla. Şimdi güzel tek toplarla çıkabiliriz. Cruyff şöyle bir dönelim. Pasımız. Şöyle açısını çok bozdu. O yüzden bir şut pek yapalım dedik de olmadı. Haydi. Çok güzel aldık. Olmadı. İstediğim gibi şut çıkaramadı Cruyff ya. Çok kötü vurdu. Neyse. Mbappe'ye şöyle bir basalım ya. Basalım ya. Şöyle rakibe bastığımız gibi şöyle. Oo, hocam sen ne yapıyorsun öyle ya? Şimdi şöyle. O Osimhen'e. Osimhen. En üstte Bellingham. Çok güzel tek toplarla çıktık. Jude Bellingham. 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 Gol. Osimhen çok güzel. Güzel tek toplarla çıktık. Zaten ondan sonrası da kolay. Zoru yaptık. Kolayı da yaptık. Güzel bir gol attık. Araba karşı Arapmış rakip. Şimdi biraz hırslandım işte. Bir de çalım malım atıyor. Tipe bak bak. Atamamasına rağmen attı işte. Momentum sayesinde. Güzel. Kivior almadı. Canı istemedi topu almak. Abi yediğim gole bak ya.
Şu golü Arap olduğu için attı mesela. Başka hiçbir şey atamaz mesela şu golü. Hiç milliyetten insan atamaz. Bunu, bunu ama Arap atamaz. Çünkü onlarda bu zeka yok. Böyle bir oyun görüşü yok. Hadi bakalım. Güzel gol Mbappe. Costacurta. Costacurta diyorum, Cruyff. Güzel. Şöyle Osimhen'e doğru uzun vuralım. Oğlum ne yapıyorsun? Ben öndeyim lan. Kafayı yemiş millet ya. Güzelsin Costacurta. Hadi be. Osimhen istediği gibi alamadı önüne. Şimdi aldık onu Bellingham. Bellingham. Allah Allah. Üstü atacak. Güzelsin Rodri. Kulusevski ters ayak. İyi vurdu yine de ters ayak. O kadar iyi olan bir oyuncu değil ama yine iyi vurdu. Pozisyon değişimi diyelim. Defanstan topla çıkalım ya. Rüdiger. Rüdiger'in pası şimdi. Van Dijk. Allah kahretsin. Yani rakip çok saçma bir şey yaptı ama alıyordu az kalsın. Güzel. Çıkalım. Artık çıkalım. Abi bu ne ya? Hiç çıkamıyoruz vallahi bu maç. Ne oldu bize? Aldım. Ya. Boş boş şutlar ya. İşte onun annesine götürüyor. Anne ben istatistik kastım ama kazanamadım. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz lan? Osimhen güzel. Ama <clears throat> Bellingham çok istekli değil gibi bu maç ya. Yani o topu nasıl kontrol edemedi anlamadım. Bomboş orada. İyi top at. Güzel. Tek. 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 Haydi bakalım. Johan. Johan. Hadi geçebilirdik ya. Oha oğlum ya. Abi ben de oynattım De Ligt. Bak ben de oynattım De Ligt yani. Böyle değildi işte benim De Ligt. Yani geçiriyordu herkesi. Ters ayağıyla attı şu pası ya. Hangi kartı De Ligt? Vardır ya bende illaki De Ligt. Bu kartı yok. Ama daha iyi kartı var onun, doksan dokuzluk. Hadi onu geçtim. Bayern Münih kartı var bir tane doksan sekizlik. Bayern Münih şey Club Selection'dan çıkmıştı. Kötü abi, De Ligt'ı beğenmiyorum ya. Çok yavaş, çok ağır kalıyor. Van Dijk hızlı işte değil.
Vallahi var ya, F P S öyle bir düştü ki bir an atamayacağım zannettim ama Osimhen güzel bitirdi. İyi sürdü, iyi bitirdi. bir üç bir öndeyiz. Araba yine gökten basıyoruz. Şöyle. Şuraya. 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 Ya. Yapma abi. Şu atak gol olsa var ya. Çok iyi bir gol olurdu. Yani full tek paslarla çıktık. Ve <clears throat> dur be. Sen onu yapabilecek bir oyuncu değilsin. Tamam sen onu <sighs> ciddiye almadığım için maçı yenileceğim bak. Şu maçı biraz bir ciddiye alalım. Araba yenilmememiz lazım. Arabaya yenildiğim geceler uyuyamıyorum. Güzel. Rodri bile güzel. Osimhen. Ama işte defansif bek oynatmanın çok büyük bir dezavantajını yaşadık burada ya. O siktir ya. O neydi oğlum? Fena bir pasta. Güzel, çok güzel oynadık burayı. Hadi be Cruyff. Kapattım, kapattım, kapattım kanka, sen de biliyorsun. Oyun. Yapma. Yapma, dur. Üf, yedirtecek illa. Allah kahretsin. Yedirtecek illa. Yedirtecek illa o golü. Haydi Mbappe. Şöyle dikine gidelim. Üste. Tek Osi. Onu atmak istememiştim. Onu atmak istememiştim. Orada Cruyff bomboştu. Yaptığın ayıp. Güzel. Güzel. Allah Allah. Geçemiyoruz ya bir çalımla. Allah kahretsin. Çok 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 kötü oldu bu. Rodri. Çok güzel. Mbappe. Bize.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Mert Hakan Yandaşmışsın o falso denemesini. Abi şu momentum mesela ya. Bellingham o pas neydi harbi oğlum? Çok şık döndün de yani yakışmadı o pas Bellingham. İşte seni bir alacağız zaten oyundan ya şimdi. Baena'yı alalım. Ve ben bir Maradona almak istiyorum ya. O boşlukları değerlendirebilecek bir Maradona almak istiyorum. Şöyle yapalım. Dribbling yapabilecek bir oyuncu lazım. Hem dribbling, dribbling ardına güzel bir pas. Bir değerlendirmek istiyorum, bakalım nasıl oynayacak. Daha önce iki üç maç oynattım. Çok berbat oynadı ama bakalım bir de bu maç. Fulleri çekti. Abi ne yapıyor bu rakip ya? Vallahi yani
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
bir full ileri çekiyor, bir nötr alıyor, bir, bir tık ileri çekiyor, bir tık defansa çekiyor geride olmasına rağmen. Abi bir şey diyeyim mi? Keşke ben bu Kulusevski'nin kartı alsaydım ya. Herkes oynatıyor ve Uf, çok iyisin Kiwior. Ve iyi de oynuyor. üç iki. Bu araba yenilsem üzülürdüm. Ama yine araba götten sekiz falan filan ya.
Falan filan dersin, çaycı falan dersin, kavga eder çıkarsın. Kahve dağılmış insanlar falan filan dersin. Bu
Anlarsın. Falan filan dersin hocam. Ee, bastık. Yeter ya bugünlük. Bir video atalım. otuz puan aldım değil mi? Bakayım. Abi Rummenigge ile yenemiyorsan beni hiçbir şeyle yenemez. Şu adamın ligi kaçtı lan? Hmm. Neyse video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sormak istedikleriniz varsa yine sorabilirsiniz. Görüşürüz.